Merhabalar, Meclisin Gündemi yayınıyla yeniden karşınızdayız. Meclisteki durumları ya da mecliste görüşülen kanun tekliflerini, mecliste sunulan kanun tekliflerini değerlendirdiğimiz bir yayınımız haftada bir mümkün olduğunca yapmaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar, yılbaşından itibaren, yani bu son bir hafta içerisinde meclise öncelikle hangi teklifler verilmiş ki bu meclise sunulan tüm teklifleri biz burada değerlendirmiyoruz. Elbette ki çalışanlarla ilgili, özellikle kamu çalışanları ile ilgili teklifleri değerlendiriyoruz. Şimdi ilk olarak İstanbul Milletvekili Doğan Bekin tarafından işçi kadrosunda olup da ön lisans, lisans, yüksek lisans, doktora eğitimini tamamlayan işçilerin kurumlarınca uygun memur kadrolarına atanmasına dair altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda değişiklik öngören bir teklif verilmiş. Yine aynı vekil tarafından başka bir teklif. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda müdür, müdür yardımcısında e, görevinde çalışanlara makam tazminatı ve diğer memurlar ve yine tabii ki e, müdür ve müdür yardımcıları da dahil buna özel hizmet tazminatının yüz puan arttırılması ile ilgili bir teklif verilmiş. Diğer bir teklif, yani üç tane teklif var aslında çalışanları ilgilendiren üç teklif var. Diğer bir teklif ise Tekirdağ Milletvekili Cem Avşar tarafından geçtiğimiz hafta verilen bir teklif. Doğum sonrası aylıksız izine ayrılan kadınların kademe, kadınlar demeyelim, doğum sonrası aylık, aylıksız izine erkeklerden de ayrılma durumu olabiliyor. Öyle bir hakları var. Genelde tabii ki kadınlar ayrılıyor. Bu izindeki sürelerin kademe dereceden sayılması, yani kademe derecelerinin devam etmesine yönelik bir kanun teklifi var. Bu son günlerde emeklilerle ilgili bir kanun teklifi bekleniyor. Niçin bekleniyor? Çünkü e, enflasyon açıklandıktan sonra, yani Aralık ayı enflasyonu bir sıfır üç açıklandıktan sonra e, emekli maaşları ile ilgili bir düzenleme yapılması beklentisi vardı. Bakanlık da açıkladı bu noktada. Cumhurbaşkanlığından da bir açıklama geldi. Ne bu durum? on iki bin beş yüz T L olan en düşük emekli maaşının üzerine bir virgül yani yüzde on beş yetmiş beş olan enflasyon, altı aylık enflasyon oranının yansıtılması, e, yansıtılacağı yönünde bir açıklama yapıldı. Ancak bunun şu an bir kanuni düzenleme yapılmadan yapılması çok mümkün değil. Niçin değil? Çünkü kök maaşları bazı emeklilerde on iki bin beş yüz T L'nin altında. O aradaki fark hazine payıyla sağlanıyor. Hazine payıyla sağlandığı için orada yeni bir düzenleme yapılması gerekiyor. Yani en düşük emekli maaşının on beş bin T L seviyesine çekilmesi konuşuluyordu. Ancak bu noktada bir düzenleme ya da bir açıklama gelmedi. Ama enflasyon oranındaki artışın on iki bin beş yüz T L en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz T L onun üzerine uygulanacak. Onun üzerinde maaş alanlara da yine zaten yüzde on beş yetmiş beş uygulanacağı <coughs> yönünde açıklama yapıldı. Bu noktada da önümüzdeki günlerde mu-, muhtemelen meclise bir kanun teklifi gelecektir. Aradaki farkın hazineden karşılanması ya da zaten olması gereken de şu: kök maaşlarının işte şu an örneğin on iki bin beş yüz T L'ye çıkarılması düşünülebilir. on iki bin beş yüz T L'ye çıkarıldığı zaman tabii ki daha sonraki yıllarda da farklı bir işlem yapılmadığı sürece kök maaş yönünden bir problem yaşanmayacaktır. Şimdi mecliste bunlar konuşuluyor. Şu an için kamu çalışanlarının tabii ki beklentileri neydi? Eşel mobil sisteminin kurulmasını güçlü bir şekilde talep ediyorlardı ki biz sendika olarak uzunca bir süredir bunu alanda, sahada ve gerekli yerlerde yapmış olduğumuz ziyaretlerde, meclisteki çalışmalarımızda özellikle dile getiriyorduk. Eşel mobil sisteminin artık kurgulanması gerektiğini, yüksek enflasyonda sabit maaşlı ya da sabit gelirli memurların alım gücünün korunmasının mümkün olmadığını, eşel mobil sistemiyle en azından bir kısmının telafi edileceğini anlattık, söylüyoruz ve bu noktada da beklentimiz var. Maalesef o noktada bir düzenleme göremiyoruz. Diğer bir konu, Ocak ayında memur maaşlarına on bir virgül elli dört enflasyondan gelen bir artış yapılacak. Bu da sahada hiçbir karşılığı yok. Hiçbir memur A sendikasına üye, B sendikasına üye, şu kurumda çalışıyor, bu kurumda çalışıyor. Ayırt etmeksizin hiçbir memur bu artış oranından memnun değil. Bu noktada sendikamızın da dahil olduğu birçok sendika on üç Ocak Pazartesi günü iş bırakma eylemi yapıyoruz. İş bırakma eylemiyle bu konuya özellikle dikkat çekeceğiz. Peki talebimiz ne? En az yüzde on beş refah payı eklenmesi, yani yüzde on bir elli dördün üzerine en az yüzde on beş, yani yüzde yirmi yediye yakın ya da yüzde yirmi yedinin üstünde bir artışın Ocak maaşlarına yansıtılması gerektiğini tüm memurlar olarak bizler de talep ediyoruz. Bu noktada da maalesef meclisin gündeminde bir kanun teklifi göremiyoruz. Zaten burada yazılan üç tane kanun teklifine baktığımız zaman daha önceki yapmış olduğumuz araştırmalar, incelemelerden de bu verilen tekliflerinde çok da komisyonda görüşülme aşamasına gelmesi mümkün görünmüyor. Genelde e, birçok kanun teklifi bir sonraki dönemde kadık oluyor. Görüşülmeden sadece verilen bir dilekçeden ibaret haline geliyor. Bu da daha önceki yayınlarda özellikle eleştirdiğimiz bir konuydu. Meclis iç tüzüğünde belki farklı bir düzenleme yapılması gerekiyor. Bu konuda milletvekillerinin özgül ağırlığının daha da arttırılması adına verilen tekliflerin kıymetli olması ya da işte verilen tekliflerin en azından belli organlarda görüşülmesi, eğer uygunluğu varsa bir üst komisyona gönderilmesi, uygun görülmediği zaman da elbette ki düşecektir ama sonuç olarak bir görüşülme aşamasına geçmesi gerekiyor. Bu vekiller halkın vekilleri, halk tarafından seçilip gönderilen meclise, halkı temsilen gönderilen vekillerin vermiş oldukları kanun tekliflerinin dilekçeden öteye gidememesi de maalesef bizleri huzursuz etmektedir. Şimdi meclisin gündemi konusu yani birkaç haftadır devam ediyoruz ki muhtemelen ilerleyen süreçte de devam edeceğiz. Bu konular önemli. Niçin önemli? Çünkü burada aslında kamu çalışanlarının özlük ve mali hakları hani toplu sözleşmelerle belirlenir gibi bir madde var anayasada ama toplu sözleşmelerden memura hiçbir şey çıkmıyor. Eğer çıkıyor olsaydı on bir elli dört artış almazdık. Onun için biz de mümkün olduğunca kanuni düzenlemelerin üzerine gitmeye, o noktada çalışmalar yapmaya gayret gösteriyoruz. Bu noktada memur için torba yasa çalışmamız olmuştu dört ay öncesinde. Bunun eylemini de yapmıştık ve bu çalışmayı şu anda da devam ettiriyoruz. Hem siyasi partilerle görüşmelerimizde hem mecliste yapmış olduğumuz görüşmelerde bunu özellikle üzerine gidiyoruz. Niye üzerine gidiyoruz? Çünkü kamu çalışanlarının belli sorunları var ve bu sorunlar artık çözüme kavuşması gerekiyor. Ha bunu ayrı ayrı Doğan Bek'in vekilin ya da işte Cem Avşar vekilin yaptığı gibi bireysel ayrı ayrı teklifler verilerek de düzeltilebilir. Elbette ki zaten olması gereken de bu. Ancak sonuç olarak bunun düzeltilmesi gerekiyor. Bunu torba yasa olarak da düzeltebilir, düzeltilebilir. Ayrı ayrı değerlendirilip de düzeltilebilir. Nasıl düzeltilirse düzeltilsin kamu çalışanları artık belli sorunları konuşmak istemiyor. üç bin altı yüz ek göstergenin birinci dereceye gelen tüm memurlara verilmesini artık konuşmak istemiyoruz.
Toplu sözleşmelerde sürekli üç bin altı yüz türküsü söyleyip, üniversite idari personeline tayin hakkının tanınması ile ilgili türkü söyleyip hala hazırdaki maaş artış zamlarını da bu e, türkülerin gölgesinde kalsın istemiyoruz. Onun için üç bin altı yüz ek gösterge, yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması, üniversite idari personeline tayin hakkı, özel hizmet tazminat oranlarında yeniden bir düzenleme, üniversite daire başkanlarına makam tazminatının ödenmesi gibi daha sayamadığım on beş on altı tane bir maddelik bizim bir torba yasa çalışmamız vardı. O elbette birkaç madde genişletilebilir ama sonuç olarak bunların artık mecliste çözüm üretilmesi gerekiyor. Çözülmediği sürece toplu sözleşmelerle de kamu çalışanlarının mali ve özlük haklarını bir üst seviyeye taşımamız mümkün değildir. Eşel mobil sistemini kanuni olarak bir düzenleme yaparak dahil etmeden, sisteme dahil etmeden toplu sözleşmede ciddi bir pazarlık yapmak söz konusu değildir. Onun için sekizinci dönem toplu sözleşme dönemi gelmeden, pazarlık dönemi gelmeden, Ağustos dönemi gelmeden bu meclis döneminde, yani yılbaşından sonra meclis açıldı. Bu meclis döneminde Temmuz'a kadar çalışacak. Temmuz'a kadarki dönemde kanuni düzenleme yapılarak özellikle eşel mobil sistemi, seyyanen zammın taban maaşa yansıtılması, üniversite idari personeline tayin hakkının tanınması, üç bin altı yüz ek göstergenin tüm memurlara tanınması ve yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması konuları artık gündemden çıkmalı. Toplu sözleşmede gerçekten kamu çalışanlarının mali ve özlük haklarının iyileştirilmesi noktasında, daha bir üst seviyeye çıkarılması noktasında ciddi pazarlıklar yapılması gerekiyor. Meclisin gündeminde hani yılbaşından sonra olduğu için belki çok böyle hani farklı farklı durumlar yok şu an için. Bir torba yasa konuşuluyor. Torba yasa gelir mi gelmez mi? Hangi maddeler olur, maddeler olur? Kamu çalışanlarını ilgilendiren hangi maddeler yer alır? Bunun da bir yandan takipçisiyiz. Biz de bu noktada torba yasanın hazırlanması noktasında kamu çalışanlarının haklarının bir an önce düzeltilmesi için katkı sağlamaya, bu noktada siyasi partilere tekliflerimizi sunmaya devam edeceğiz. Şimdilik meclisin gündemi yayınından aktaracaklarımız bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyoruz.